Merhabalar efendim, ben vocimera, hepiniz hoş geldiniz. Şu anda gördüğünüz şey bir özel sunucu, yani Private Server. Bildiğiniz gibi beş yüzden fazla Private Server videosu çektim sizlere ben. Growtopia'nın bir özel sunucusu burası. Burada insanlar Growtopia'da alamadı. Golden Angel olsun abi, piyasa ölmüş. Yani bir Golden Angel almaya kalkıyorsun kardeşim. Yani yüzlerce B G L harcıyorsunuz ufak eşyalar, ama burada mesela atıyorum birkaç dakika farm yap, tamam. Eline batmaz kardeşim, birkaç dakika farmını yapıyorsun. Slash buy'dan burada mesela gel kanatlara. Bak abi bak, burada Golden Angel Wings mesela kaç? otuz yedi D L. Bunu zaten beş dakikalık slash auto farm ile yapabiliyorsun. Yani slash auto farm komutumuz var bizim. Ekranda zaten görüyorsunuz kardeşlerim. Yani farm yapıyorsunuz hemen. Zaten size başlangıç eşya paketi veriyoruz. Auto farm serbest. Auto farm yaparken sohbet de ediyorsunuz. Arkada farmınız akarken sohbet edebiliyorsun. Kasino oynayabiliyorsun. Yani bu şekilde zaten sistemlerimiz var. Private server'ımız uzun senelerdir var. Şimdi ben sizlere bu videoda Private server'ımızda B F G sahiplerinin ne kadar kazandıklarını anlatacağım. Şimdi videoyu tamamen seyredin. Sonrasında size yapacağımız G T P R oyuncuları. Biz bu videoyu izliyorsunuz biliyorum. Size getireceğimiz güncellemeden de bahsedeceğim. Yani size gizli bilgileri de vereceğim. Sunucumuzun ne kadar fazla ilerleyeceğini, ne kadar daha fazla online çekeceğini size anlatacağım. Şu anda saatlerimiz on bir. Yarın okul var ve online'ımız yüz sekiz. Bu kadar fazla oyuncuya hizmet veriyoruz. Ve sunucumuz kaldırıyor. Bak beş senedir açığız. Millet açıyor. Abi Growtopia'da da lag var. Senin sunucuda da lag var. O zaman adam neden Private Server oynuyorsun kardeşim? Bak burada hiçbir lag yok. Gel test et abi. İnanmıyorsan gel test et. Yani eline mi batar? Şimdi Private Server'a girmek istiyorsanız YouTube'a G T P R giriş yaz, tamam mı? Orada videolar var. Windows'tan, Android'den, iOS'tan nasıl girilir videolar var. Onları izleyerek zaten öğrenirsin kardeşim. Şimdi bu sunucuda lag desen yok. Yani arkadaş ortamı çok iyi. Çok fazla sohbet ortamı var. Discord'da herkes seste. Burada insanlar arkadaş ediniyorlar falan. Ve hayalindeki şeyleri alıyorlar. Tabii bu oyunda bir amacı var. Şimdi geldik. Autofarm'ı gördünüz kardeşlerim. Autofarm'ı yaptığınızda kasıldınız diyelim. İnsanlardan B G L istediğinizde veriyorlar zaten. Benim neredeyse çok fazla böyle dilenerek zengin oldum diye videom var. Ve burada dört beş tane video çektim. Hepsinde de herkes birbirine bağış yapıyor arkadaşlar. Çünkü millet B G L'sini veriyor. Ne olacak yani? Growtopia değil ki bu. Eline mi batacak adamın? Prime Server zaten veriyor. O yüzden kastım mı kardeşim böyle bir yirmi otuz B G L hızlıca. Buradan geliyorsun, Akes alıyorsun. Bak bu adam buraya bu kadar belki de bloğu kendi droplamadı. Başkasına droplatabiliyor. Mesela dropper diye bir kavram var. Siz bunu oyuna başladığınızda mutlaka yapın ki hemen hızlıca B G L'niz olsun. Adam bak burada taş çatlasa elli milyonluk bir blok vardır. elli milyonu droplaması kaç dakika alıyor? Hemen bunu hesaplayalım. Ben bunu zaten her videomda, yani sıfırdan kasılma videolarım var kanalda. Bunları da yapmıştım. Onlara bakabilirsiniz. O ayrı bir konu. Sıfırdan kasılmalarımda yirmi milyonu ben yaklaşık olarak işte elli milyonu pardon beş dakikada drop, pardon yirmi dakikada dropluyorum. Yani yirmi dakikada elli milyon dropluyorum ve bana beş B G L ödendi. Yani dropper olursanız eğer size elli milyon gem satıyor. elli milyonu buradan alıyorsun kardeşim, farmable demo blok alıyorsun. Yani mesela bir milyonda üç kere alıyorsun aslında. elli milyonda yüz elli kere. yüz elli kere alıp dropladığında beş B G L'en oluyor oyunda. Öyle düşün. Bu şekilde de hızlı kasabilirsin. Yani burada bu room'u kira, kiralayan, yani dünyada Akes alan bu adam dropper tutabilir. Kendi de droplayabilir, dropper da tutabilir. Seçim ona bağlı. Ha ben rahatıma düşkünüm diyorsan verirsin B G L dropper'a elli milyon.
Atarsın gemsini. beş B G L'de cebine koyarsın elli milyon droplatı için. Mis gibi farmını yaparsın arkada dizi izleyerek. Bu şekilde kasılabiliyor. Oyuncularımız, düz oyuncularımız böyle kasılabiliyor. Şimdi geldik B F G sahibi ne yapabilir? Bak bu sistemde herkese ekmek var. Orada burada farm yapmak için akkes alanları da var. Aynı şekilde normal bir oyuncu olup dropperlık yapmak için buraya gelen, müracaat edenlere de aynı şekilde ekmek var. Gelelim B F G dünyası sahibine. Şimdi bu arkadaşımız üç x lock'u sistemimizden satın alıyor. Fiyatı şu anda üç yüz yetmiş beş olması gerekiyor. Ama G T P R kupon kodunu kullanırsanız Grow satışta indirim oluyor ekstra. Onu söyleyelim. Şu anda zaten ürün indirimli. üç x lock'umuz zaten indirimli. Ekstra bir de G T P R kupon kodunu kullanırsan indirim katlanıyor. Bunu alıyor, dünyasına koyuyor. Gördüğünüz gibi birkaç tane oda kuruyor. Bunun sınırı var. altı tane oda. Ve Akkes'i satıyor ya perma. yirmi iki B G L'ye. Her haftada her adminden on dört B G L tax topluyor. Emin olun adminler de kar ediyor. Owner da kar ediyor bu sayede. Adam yattığı yerden parasını kazanıyor. Dünya işletmiş oluyor. Yani siz bir vent dünyası alıp işletmeyi çok isteyebilirsiniz. Bu bir zor bir şey. Growtopia'da mesela, ama burada bunu yapma imkanınız var. Bu sadece B F G kısmı kardeşlerim. Eğer çok isterseniz kasino dünyasının nasıl açıldığını, kasino dünyasının nasıl işletildiğini de bir sonraki videoda size anlatırım. Private server'ın içerisinde bunu nasıl yapacağınızı, nasıl kasino hoster'ı olabileceğinizi hepsini anlatırım. Eğer istiyorsanız yorumlara gelin. Bakın yazın bana. Ve like yorum atan herkese de Private Server'da beş B G L atacağım. Bunu unutmayın. Şimdi gelelim Private Server'ımızın diğer diğer özelliklerine arkadaşlar. Çok önemli özellikleri var çünkü. Burası bizim G T P R dünyamız. Yani az önce gördüğünüz buydan eşyalarınızı alabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada bazı pahalı eşyalar var. Gördüğünüz gibi bakın burada çok pahalı eşyalar var. Fiyatları da yukarılarında yazıyor. Bunu yetkililere mesaj atarak satın alıyorsunuz. İşte yukarıda slash mods yazarsınız. Bakın burada Yusuf'a, Nonik'e vesaire yazabilirsiniz. Ya da siyah ya da kırmızı gözüken insanlara. Bakın şu Yusuf, Nonik'in renkli ismini görüyorsunuz. Bu sponsorlar oluyor. Aynı şekilde kırmızı ya da siyah gördüklerinizde de yazabilirsiniz. Bu adamlar size give'den çek çekiyor bu eşyayı. Size satıyor. Sonra B G L'nin bir kısmını trashliyor, bir kısmı da onun cebine harçlık oluyor. Siz de bu şekilde işleminizi yapmış oluyorsunuz. Burası böyle bir dünya. Takasçımız. Bakın. B G L'nizi Gems'e, Gems'inizi B G L'ye dönüştürüyorsunuz. Bakın burada Ances var. Ya bu Ances ne ya? Ne ya? Bunun olayı ne? Bak hemen anlatıyorum. Şimdi bu Ances'in olayı şu. Siz Ances'i arkadaşlar B G L ile oyuncudan yirmi dört B G L alabilirsiniz. Yakında bu fiyatları ayarlayacağız. Tekrar güncelleyeceğiz. Hani oyuncuların iyiliğine olarak güncelleyeceğiz. Ekonomi biliyorsunuz. Ekonomiyi ayarlıyoruz hani Ances'e. Onu anlatacağım. Nasıl bir şey olduğunu anlatacağım. Şu an anlamazsınız. Şimdi arkadaşlar Ances'i yirmi dört B G L oyuncudan alıyorsun. Parayla satıyorsun yirmi dört liraya. Olay bu. Yani aslında B G L satmıyorsun, Ances satıyorsun parayla. Para kazanıyorsun bu yol aracılığıyla. Buradaki B G L'le müşteri de bulabilirsin. G T P R'imizin Discord'unda pazar alış, pazar satış kanalları var. Oraya kuralları uygun bir şekilde yazıyorsun. Herkes aynı fiyata satmak zorunda zaten. O yüzden hani güzel güzel satıyor, satabiliyorsun. Aynı zamanda diyelim ki bulamadın. B G L ile satan bulamadın. Ancesin yok elinde ama B G L'nin var. Tamam, B G L bir şekilde paraya dönüştürmen lazım kardeşim. B G L'yi ne yapıyorsun? Ha, bulamadın yirmi dört B G L'yi. Hop buradan geliyorsun. Bu arada bir kavga dönüyor. Ben ilgileneceğim şimdi. Şimdi yirmi dört B G L'yi bulamadın mı satıcı? E kardeşim buradan yirmi sekize alıyorsun. Birazcık daha pahalı ama olsun. Alıyorsun, gidiyorsun, parayla satıyorsun. Diyelim ki kardeşim sen parayla aldın. Şimdi başka bir senaryo.
Parayla aldın ancası. Abi B G L alan bulamadın. Olabilir abi, gece üç, mece üç millet oyunda değil ya da ne bileyim almak istemedi kimse. Olabilir, insanlık hali. Gel buraya biraz daha ucuz ama yirmi B G L'ye dönüştür. Olay bu arkadaşlar. Olay bu. Çok basit bir şey. Şimdi sunucumuzda her eşya çalışıyor. Her eşya var. Onun dışında lag yok, dupe yok. Sohbet ortamı var. Yani çoğu şeyde çalışıyor yani gidip kutu da açabiliyorsunuz bu arada. Slash market'ten göstereyim ben sizlere onları. Kardeşim slash market enter. Tamam bak burada Gems ile olanlar var. B G L ile olanlar var. Şimdi Gems ile olan kısımlarda görüyorsunuz. Valentine kutusu, işte Go, e, Growganot, ne bileyim Summer, Mummer hepsi var. Aynı zamanda diğer kısımlarda da B G L kısımlarında da farklı farklı eşyalar var. Onu da hemen sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bakın yani sunucuda yok yok ya valla. Sunucuda yok yok. Bak B G L kısmına geldim. Bak abi bir sürü eşya. Görüyor musunuz? Burada bir kutu da var. Bu kutuyu açarak pahalı eşyalardan bir tanesini çıkartabiliyorsunuz. Yani o kutuyu da deneyebiliyorsunuz aynı zamanda. Şimdi direkt bu dünyasına gidelim. Ya ben bir video çektiğimde kavga etmeyi buldunuz değil mi? Normalde hiç kavga olmadı. Aç videomu, üç yüz dört yüz tane Private Server videom var. Hiçbirinde bu şekilde bir kavga olmadı ve şu videoyu çektim ya. Abi iki haftadır falan video çekmiyorum şu kanala. Şu videoyu çektim diye kavga döndü. Gerçekten muazzam yansıtıyorsunuz sunucumuzu. Hepsiyle ilgileneceğim şimdi, merak etmeyin. Burada olay oyuncuların gerçekten mutluluğu için. Yani şöyle ben bir hemen private yapayım. Tamam. Abi burada bu sunucunun asıl amacı oyunculara yönelik. Mesela sen bir yetki aldın diyelim, satın aldın. Tamam mı? Growtopia'da yetkili olamazsın. Mantıken burada satın alman lazım. Şimdi bunun sebebini sana anlatayım. Şimdi biz growth satış nokta com'dan üç senedir satışlarımızı yapıyoruz. Neden? E çünkü I B A N'dan mı satalım? Vergi mi kaçıralım? Ne yapalım? Siteden satıyoruz. P Y T R ile çalışıyoruz. Gelirimiz bildiriliyor. Bu yüzden bize fatura kesip vergimizi ödüyoruz. Bağkurumu yatırıyorum. Şirketi açtım. Yazılımcıya para atıyorum. YouTuber'a para atıyorum. K D V vesaire vesaire hepsi hepsinden mükellefim. Şimdi bu yüzden sunucunun dönmesi gerekiyor. Dönmesi için de biz yetkiyi bedava mı vereceğiz millete? Ne yapacağız? Mecburen parayla satıyoruz o yüzden. Yetki alanlar ama öyle kafasına göre de davranamıyor. Yani diyelim ki size küfür edemez. Bir, iki, sizin e, sikle, siklememezlik yapamaz. Mesela sizi görüyorsa o an dünyada aman bir git ya diyemez mesela. Saygısızlık yapamaz gibi gibi düşünün. Ve yaparlarsa uyarı yiyorlar. üç uyarıda da yetkileri gidiyor. Bu kurallarda yazar. Kabul ediyorlar zaten. Onlar da kabul etmiş oluyorlar satın aldıklarında. Yani o yüzden oyuncular da burada asıl hedef oyunculara yönelik. Yani oyuncunun mutluluğu için, saygı görmesi için biz bir ortam kurduk. Burada da farklı eşyalar var görüyorsunuz. Buradan da farklı farklı eşyalar alabiliyorsunuz. Aynı zamanda shop dünyamızda da var ya. Var da var. Bak bir yer daha göstereceğim. Artık yuh ya. Ya kaç tane dünya kurdunuz, kaç tane sistem getirdiniz diyeceksiniz. Haklısınız demekte. Yazamadık tabii ki de. Abi dünyanın ismi ben gidiyorum. Bu dünya ya kardeşim ya kaç günümüzü aldı bu dünya. Yani emek var, emek. Şimdi kardeşlerim gelin growth satış nokta com'dan alışverişinizi yapın. Şu anda ürünlerde indirim vardır. Limitli eşyalar, legendariler çok ucuz fiyatta zaten. Legendary kasası olsun, limitli eşya kasası olsun her şeyimiz bulunmaktadır. Yetkilerimiz de bulunmaktadır. Yetkilerin özellikleri de açıklama yazıyor. Abi açıklamasına gelin abi ürünün. Açıklamasında var zaten kardeşim. Linke tıkladığında YouTube'dan o yetkinin özelliklerini videolu görüyorsun. Bu videomuz buraya kadar ama yorumlara yaz kardeşim. Ben kasino oyunu nasıl işleteceğimi de öğrenmek istiyorum diye. Yaz. Hemen sana onu da anlatayım.
Lütfen videoda like at ama. Like like like. Yorum atanlara beş V G L. Herkese beş V G L. Ya istisnasız beş V G L vereceğim diyorum herkese. Yeter ki like'ını at, yoruma private'daki dünyanı yaz. Box mox koyma. Biz gider droplar üstünü kapatırız. <laughs> Onu dert etme kanka. Öyle bir hizmetimiz de var. Growth nokta com'dan alışverişinizi yapabilirsiniz. YouTube'dan G T P R giriş yazdığınız zaman sunucumuza nasıl gireceğinizi öğreniyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Cici cici kalın arkadaşlar. G T P R'li kalın. Yeni update'imizde çok farklı bir update. Onu sonra anlatacağım. Yani farklı haritalar olacak. Farklı haritalarda farklı canavarlar. Her haritada böyle farklı farklı sandıklar. Ve o sandıklardan eşyalar. Ya da yeni eşyalara ulaşmaya çalışacaksınız. Parkur dünyaları. Farklı haritalar. Hani Dungeon gibi bir şey düşünün. Growtopia'ya geldi ya. Onun da ötesinde bir şey getireceğiz. Muazzam bir update olacak. Online'ımız şu anda yüz görüyorsan iki yüz olacak yani. O yüzden şimdiden gel. Zenginler arasında olmaya çalış. Tamam mı? Yani onlar geldiği zaman, çok oyuncu geldiği zaman sen en üstte kal. Havan olsun. O yüzden G T P R'de hepiniz oynayın. Senelerce açık kalmaya devam edeceğiz. Sizleri seviyorum.